Koroplast temizlik kategorisine girmeye karar verdi ve biz de temizlik ve ev modasını bir araya getirerek kategoriyi yeniden tanımladık. Peki moda ile temizliği nasıl mı buluşturduk? Her işin başı iyi anlamak dedik. on üç temizlik ürünü piyasaya çıkarılmadan önce yirmi sekiz kadın katılımcıyla on beş gün süren ürün deneyim testleri gerçekleştirdik. on bir fokus grup çalışmasıyla hedef kitlenin temizlik kategorisine bakış açılarını inceledik. Çıkan sonuçlar ışığında temizlik de birlikte kolay. Dahası temizliğin şimdi bir modası var ve yılın en trend renkleri Koroplast'tı diyerek kolları sıvadık. Temizlik ve ev modasını yan yana getirme fikrini son dönemde değişen tüketici davranışlarıyla birleştirdik. Koroplast temizlik ürünlerini yılın trend renkleri ilan ederek online alışveriş sitesi Trendyol'u yaratıcı çalışmalarımızın ana mecrası olarak kullanmaya karar verdik. Trendyol'da Koroplast mağazası açtık. Trendyol'un moda konseptine uygun ürün fotoğrafları çektik. Fotoğraflarda erkek mankenlerde kullanarak cinsiyetçiliği de temizlemeye karar verdik. Trendyol içinde süpermarket ve ev yaşam kategorilerinde yerimizi aldık ve ana sayfa ve kategori bannerlarını kullanarak tüketiciyle buluştuk. Trendyol'da başlattığımız yılın en trend renkleri teaser çalışmalarımızı Facebook, YouTube, Google reklam iletişimlerimiz ve otuz altı influencer kullanımımızla destekledik. on altı Kasım otuz bir Aralık arasında tüm iletişimimizle doksan bir milyon üç yüz kırk dokuz bin dört yüz yetmiş iki gösterime, yirmi yedi milyon yüz kırk bir bin iki yüz on bir erişime ulaştık ve yedi yüz elli bin mağaza ziyareti elde ettik. Bir aydan kısa sürede imkansızı başardık ve Koroplast temizlik bezlerinin pazar payını yüzde sıfırdan tam tamına yüzde beşe yükselttik. Koroplast temizlik kategorisine girdi ve yılın en trend renkleriyle temizlik birlikte kolaylaştı.